İzmir Vali Koşusu için atlar hazır. Start verildi ve Vali Koşusu başladı. Orta kulvardan atak yapan Halima iç kulvardan Cebe Bey ile buluştu. Hemen dışlarında da Bozarslan var. İçeriden gelen 3 numarada Cebe Bey liderliği alıp bir boy fark yaparken 5 numarada Halima ikinciliğe, 2 numaralı Bozarslan üçüncülüğe, 1 numaralı Bizim dördüncülüğe geldi. 2,5 boy kadar geride 7 numaralı Rüzgarda Han var. Onun hemen dışında 4 numaralı Gür Obası 2,5 boy kadar geride. Son sırada 6 numaralı Nakkaştepe. 1400 metre start yerine ilerliyor atlar. Liderlik 3 numarada Cebe Bey'de. 2 numaralı Bozarslan şimdi temposunu artırdı ve en öne geçen at oldu. Lider 2 numaralı Bozarslan. Fark 1,5 boy kadar. 3 numaralı Cebe Bey ikincilikte, 2 boy kadar geride 5 numaralı Halima üçüncülükte, hemen dışında 1 numaralı Bizim dördüncülükte. Bariyer dibine yakın 7 numaralı Rüzgarda Han dışında 4 numaralı Gür Obası 1,5-2 boy kadar geride 6 numaralı Nakkaştepe. 1200 metre start yerinden çıkıldı. Lider 2 numaralı Bozarslan. Aradaki fark 3-4 boy kadar. İkincilikte yine 3 numaralı Cebe Bey var. Cebe Bey'in 2 boy kadar gerisinde 5 numaralı Halima. Onun 1,5 boy kadar gerisinde 1 numaralı Bizim dördüncülükte. Bariyer dibine yakın 7 numaralı Rüzgarda Han, yanında 4 numaralı Gürobası. 2,5-3 boy kadar geride son sırada 6 numaralı Nakkaştepe. Son 800 metreye girildi. 2 numaralı Bozarslan yarışın lideri, fark 800 geçilirken de 2 boy kadar. 3 numaralı Cebe Bey ikincilikte, 1 boy kadar geride 5 numaralı Halima. Dördüncülükte 1 numaralı Bizim, beşincilikte 1 boy geride 7 numaralı Rüzgarda Han. 2 boy kadar geride 4 numaralı Gürobası ve daha sonra 6 numaralı Nakkaştepe sırasıyla son 600 metreye girildi. 2 numaralı Bozarslan'ın temposuna devam ediyor Vali Koşusu. İkincilikte 3 numaralı Cebe Bey, üçüncülükte 5 numaralı Halima, dördüncülükte 1 numaralı Bizim, beşincilikte 7 numaralı Rüzgarda Han sırasıyla viraj dönülüp düzlüğe çıkıldı. 2 numaralı Bozarslan lider, 2 boy gerisinde 3 numaralı Cebe Bey var içeriden 5 numaralı Halima'nın geriden dışa çıkan 7 numaralı Rüzgarda Han'ın ataklarıyla son 200 metreye geliniyor. 2 numaralı Bozarslan 2,5-3 boy farklı lider, dıştan 7 numaralı Rüzgarda Han'ın ortadan 3 numaralı Cebe Bey'in ataklarıyla son 200 metreye girildi. Liderlik 2 numaralı Bozarslan'da, dışarıdan 7 numaralı Rüzgarda Han, içeriden 3 numaralı Cebe Bey geliyor. Bozarslan lider, ikincilikte 7 numaralı Rüzgarda Han var. 2 numaralı Bozarslan liderliğini koruyor. Rüzgarda Han gelse de 2 numaralı Bozarslan kazanıyor. 7 numaralı Rüzgarda Han ikinci, 3 numaralı Cebe Bey üçüncü, 1 numaralı Bizim dördüncü, 4 numaralı Gürobası da yarışı 5. olarak tamamladı. 2 numaralı Bozarslan Halis Karataş'ta İzmir Vali Koşusu'nu kazandı.